Çocuklar merhaba. Dersimizde eğimi ve bir noktası bilinen doğrunun denklemiyle ilgili örneklerimiz olacak. Öncelikle örneğimize bir bakalım. A noktası bir virgül üç noktasından geçen ve eğimi de eksi bir olan doğrunun denklemini bulmamız isteniyor. Şimdi bize bir nokta vermiş ve bir de e, doğrunun eğimini belirtmiş. Bizden doğrunun denklemi isteniyor. Sorumuzu yazalım. Şimdi bir kısa hatırlatma, bir bilgi vereceğim. Ee, bir D doğrusu, D doğrusu üzerinde bir herhangi A noktası x bir, y bir koordinatları ve bu D doğrusunun da eğimi de M olsun. Bu A noktasından geçen doğrunun denklemini biz kısaca y eksi y bir eşittir m, eğim tabii ki, çarpı x eksi x bir eşitliğiyle buluyoruz. A noktasının koordinatlarından birinci bileşeni x bir, ikinci bileşeni y bir olmak üzere ve eğimi de m olacak şekilde denklemimize y eksi y bir çarpı m çarpı x eksi x bir formülüyle rahatlıkla denklemimizi çıkartabileceğiz. Peki soruda A noktası bir virgül üç olarak verilmiş zaten. Eğim de eksi birmiş. O halde y bir yerine üç, x bir yerine de bir yazacak olursak, bakın y eksi üç eşittir. Eğim eksi bir'de eksi bir çarpı x eksi bir. Eksi biri içeriye açtığım zaman eksi x artı bir olarak açılacaktır değil mi? İçeriye dağıttığım zaman işaretleri değişecektir. Y eksi üç eşittir eksi x artı bir'di. İfadedeki bütün değerleri sol tarafa atacak olursak bakın burada x artı olarak geçecektir. X artı y eksi üç, diğer tarafa bakın bir de eksi olarak geçeceği için bu da eksi dört olacaktır. O halde y artı x eksi dört eşit sıfır ya da x artı y eksi dört eşittir sıfır denklemi bizden istenen A noktasının verildiği ve eğimi de eksi bir olan doğrunun denklemi olacaktır. Hemen alalım bu soruyu. Geçelim diğer sorumuza. İlk soruda A noktası dört virgül iki noktasından geçen ve eğimi de bir olan doğrunun denklemi bizden isteniyor. Eğimi birmiş, A noktası dört virgül ikiymiş. O halde y eksi y bir, yani y bir dediğimiz iki eşittir m bir çarpı x eksi x bir. x birimiz de dörttü. Bir etkisiz eleman olduğu için eşitliğin sağ tarafı parantezi yeniden açıp yazabilirim. İfadede y'yi diğer tarafa atacak olursak bakın şöyle olacak. X eksi y eksi dört artı iki olacak. Burası da sıfır kalacak. Yani x eksi y eksi dört iki daha eksi iki eşittir sıfır. Yine bizden istenen doğrumuzun denklemi olacaktır. Hemen bunu not alalım.
İkinci sorumuzda analitik düzlemde verilen D doğrusunun denklemini bulmamız isteniyor. D doğrusundaki bir noktamız P noktası dört virgül üç koordinatları. X ekseni ile yaptığı pozitif yönlü açıyı, bakın şuradaki açımız yüz otuz beş ise X ekseni ile pozitif yönde yaptığı açımız da kırk beş derece olacaktır. Değil mi? Toplamları yüz seksen derece olması için. Bütünler açılar çünkü. Peki eğim açımız, o zaman eğimimiz tanjant kırk beş ile bulunabilecektir. Peki tanjant kırk beş hatırlayın bire eşitti. O zaman eğimimiz birdir. Peki eğimi bulduk. Peki P noktası da belli. O da dört virgül üç noktası. P noktasından geçen ve eğimi bir olan doğrunun denklemini yazacağız. Yine formülize edelim. Hani y eksi y bir eşittir m çarpı x eksi x bir formülüyle yazacak olursak bakın x birimiz dört, y birimiz de üç. O halde y eksi üç eşittir. M yerine bir yazıyorum. Çarpı x eksi x bir yerine de dört yazıyorum. Buradan y eksi üç eşittir. Bir etkisiz eleman olduğu için x eksi dördü aynen yazdım. Sonra ifadeleri diğer tarafa atıyorum. Maksat x pozitif olarak kalsın burada. X eksi y eksi dört bir de artı üç olarak geçecek. Burada hiçbir şey kalmadığı için buraya sıfır yazdım. Bakın x eksi y eksi bir, x eksi y eksi bir eşittir sıfır. Bizden istenen denklem olacak. Ya da burada y'yi yalnız bırakıp x cinsinden de yazabilirsiniz. Hani öyle de yazacak olursak o halde o zaman y eşittir. Y'yi diğer tarafa attığınızda x eksi bir kalacağında. Bu da yine bizden istenen doğrunun denklemi olacaktır. Evet, alalım bunu da. Üçüncü sorumuzda eğim açısı kırk beş derece olan ve A iki virgül bir noktasından geçen doğrunun denklemi bizden isteniyor. Şimdi eğim M eşittir. Eğim açısı kırk beş ise yine tanjant kırk beş derece ile eğimini bulacağız. E, az önce söylemiştik zaten. Tanjant kırk beş bire eşitti. O zaman eğimi birmiş. Eğimi söyledik ve üzerinde geçtiği nokta da A noktası iki virgül bir noktasıydı. Buradan x birimiz ve y birimiz belli. Artık y eksi y bir yani y eksi bir eşittir. M çarpı m'de bir de bir çarpı x eksi x bir. x bir yerinde iki yazıyorum. O halde buradan y eksi bir eşittir. bir yine etkisiz eleman. Ee, y eksi bir eşittir x eksi iki. Y'yi yalnız bırakalım. Buradan x eksi iki artı bir olarak geçiyor. Bakın eksi bir diğer tarafa. Buradan da y eşittir x eksi iki bir daha eksi bir olacaktır.
Yine bizden istenen doğrunun denklemi. Y eşittir x eksi bir. Ya da şöyle de yazabiliriz. X'i yalnız bırakacak olursak, y öbür taraf, x'i pozitif olarak burada bırakacak olursak y'yi diğer tarafa alalım. Yani sıfır eşittir x eksi y eksi bir. Yani x eksi y eksi bir eşittir sıfır. Bu da ikinci şekli olabilir denklemimiz. Evet. Alabilirsiniz bu sorumuzu da. Dördüncü soruda analitik düzlemde verilen D doğrusunun denklemini bulmamız isteniyor. D doğrusunun x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açımızı şuradan söyleyeceğiz. Bakın altmış derece burasıysa diğer kısmı bütünleri yüz yirmi derece olacaktır. Yani alfamız yüz yirmi derece. Eğimimiz tanjant alfa ile gösterecek olursak eğim tanjant yüz yirmi derece olacak. Peki tanjant yüz yirmi. yüz yirmi ikinci bölgede bir açıydı. İkinci bölgede tanjantımızın işareti negatifti. Tanjant yüz yirmi aynı zamanda eksi tanjant altmışa eşittir. Buradan eğimi artık tanjant altmışın değerini kullanarak söyleyebileceğiz. Peki tanjant altmışı hemen şu kılavuz üçgenimiz yardımıyla tekrardan bir hatırlayalım. Çizelim. otuz altmış doksan üçgenimiz hatırlayın. Hipotenüs iki birimse otuzun karşısı hipotenüsün yarısı bir birim, altmışın karşısı hipotenüsün yarısının kök üç katıydı. O da kök üç birim olacaktı. Bu temel bir çizimimiz. otuz altmış doksan üçgenindeki en temel oranlarımızı kullanarak tanjant altmışı söyleyebileceğiz. M eşittir. Eksiği yazdım. Şimdi tanjant altmış derecenin karşısındaki kenarın nereye oranını söyleyeceğiz? Ee, komşu kenara oranını söyleyeceğiz. O zaman ne olacak? Bakın şimdi altmışın karşısı kök üç bölü komşu kenarımız bir. Şimdi buradan da m eşittir eksi kök üç olacaktır. Peki eğimimizi bulduk. Peki buradan artık ne yapacağız çocuklar? Denklemimizi söyleyeceğiz. Ha, ne olacak şimdi denklemimiz? Y eksi y bir eşittir m çarpı x eksi x bir olacaktır. Öyle değil mi? Peki y eksi y bir değerimize bakalım. Şimdi A noktası, şimdi şurası x, daha doğrusu P noktası x bir, y bir olacak şekilde. Y birimiz dört, m eksi kök üçtü. X eksi x birimiz de eksi bir. Şurası da eksi bir. O halde bakın şimdi y eksi dört eşittir. Eksi kök üç içeriye dağıttığım zaman eksi kök üç x. Şu eksi eksiler artı olacak. İsterseniz bir adım daha gideyim. Şimdi şurayı karıştırmayın diye. Ben yeniden şunu yazayım. Parantezin içine öncelikli olarak bir artı yapalım. Ondan sonra devam edelim. Yoksa karışabilir. Y eksi dört eşittir. Evet, eksi eksiden dolayı artı oldu. Şimdi içeriye dağıttım. Eksi kök üç x. Sonra eksi kök üç.
Eksi dördü de diğer tarafa atarsam y eşittir eksi kök üç x. Bakın dört artı olarak geçecek. Artı dört eksi kök üç de burada kalacak. Demek ki bizden istenen ifademiz buymuş. Y eşittir eksi kök üç x artı dört eksi kök üç olacaktır. Evet. Hemen bunun da görüntüsünü alabilirsiniz. Diğer sorumuz, daha doğrusu diğer başlığımız. İki noktası bilinen doğrunun denklemi. Bu sefer eğim değil de iki noktası veriliyor. Bu doğrunun bizden denklemini bulmamız istenecek. Örneğimizde A noktası sıfır virgül bir ve B noktası da iki virgül üç noktalarından geçen doğrunun denklemi bizden isteniyor. Şimdi koordinat düzlemimize şöyle bir bakalım. Bir D doğrusu var. Bu doğru üzerinde A ve B noktaları alınmış. A noktası x bir, y bir, B noktası x iki, y iki. Öncelikli olarak bu iki noktadan faydalanarak bu doğrunun eğimini bulabiliriz. Eğimimiz yani A B noktasından geçen doğrunun eğimi ya da başka bir deyişle M D, D doğrusunun eğimi ikinci bileşenlerinin farkının birinci bileşenlerinin farkına oranıyla bulunuyor. O zaman eğimimiz y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir ifadesiyle eğimimiz, eğimimizi bulacağız. Peki eğim bilindikten sonra artık buradaki herhangi bir noktayı kullanarak eğimi ve bir noktası bilinen az önce çözdüğümüz doğru denkleminin bulunmasıyla ilgili o formülümüzü kullanarak yine sorumuzu rahatlıkla çözebileceğiz. Yani y eksi y bir eşittir m çarpı x eksi x bir veya e, bakın burada ne olabilir? Hani x bir y bir A noktasını kullanırsak y eksi y bir eşittir m çarpı x eksi x bir olabilir ya da B noktasını kullanırsak bu sefer x iki y ikiyi kullanacağım onun yerine. Yani y eksi y iki eşittir m çarpı x eksi x iki. Hani burada x birler, x ikiler, y ikiler sizin kafanızı çok da karıştırmasın açıkçası. İstediğiniz bir noktayı alıp o noktaya göre az önceki yaptığımız örneklerdeki gibi bu denklemi kullanarak sonuca ulaşabileceksiniz. Peki şimdi sorumuzun o zaman yanıtını bulmaya çalışalım. Ne yapalım şimdi? Önce eğimimizi bulalım. Eğimimizi bulurken A noktası ve B noktası belli. Yani A noktası sıfıra bir, B noktası iki virgül üç. M A B yani A B noktasından geçen doğrunun eğimi ikinci bileşenlerinin farkı bakın y iki eksi y bir yani üç eksi bir bölü birinci bileşenlerinin farkı. O da iki eksi sıfır. x iki eksi x birden bulabiliyoruz. üçten bir çıktı, iki kaldı. ikiden sıfır çıktı, iki. iki bölü ikiden de bir çıktı. Eğimimiz bire eşit. O halde eğim bir. Peki kullandığımız nokta burada dikkat ederseniz B noktasını kullanmış. Yani y eksi bakın e, ikinci ifademiz yani y eksi üç eşittir eğim bir çarpı x eksi iki.
B noktasını bu sefer kılavuz olarak aldı. Eğimimizi de bir olarak kullandık. Buradan da bir etkisiz eleman olduğu için eşitliğin sağ tarafı sadece x eksi iki eşit oldu. Yani y eksi üç eşit x eksi iki ise x'e ve eksi ikiye eşitliğin sol tarafına atacak olursak y eksi x eksi üç artı birden o da eksi bir olacaktır. Yani y eksi x eksi bir eşittir sıfır. Bizden istenen doğrunun denklemi olarak bulunacaktır. Evet, bunu alalım. Gelelim bir bizim diğer sorumuza. A noktasını vermiş üç virgül dört ve B noktası da dört virgül beş. Bu noktalardan geçen doğrunun denklemi bizden isteniyor. Öncelikli olarak eğimi kendimiz bulabiliriz. M, A B noktasından geçen doğrunun eğimi diyelim. Nasıl olacak? İkinci bileşenlerin farkı. Yani beş eksi dört bölü birinci bileşenlerin farkı. O da dört eksi üç. Değil mi? Bakın bundan bunu çıkarttık. Bölü bundan bunu çıkarttık. Peki buradan da beşten dört çıktı bir kaldı. dörtten üç çıktı bir kaldı. bir bölü bir de bire eşit. Ha, demek ki eğimimiz kaçmış çocuklar? Eğim bir. Eğim eşittir birmiş. Peki herhangi bir noktayı alacağım. A noktasını alalım. Eğimi ve bir noktası bilinen, yani üç virgül dört noktası bilinen bu doğrunun denklemi bizden isteniyor. Yazalım o halde. Y eksi y bir, yani y birimiz neydi? dört eşittir. M bir'dir. bir çarpı x eksi x bir. X eksi x birimiz de üçtü. O halde buradan y eksi dört eşittir. Yine bir etkisiz eleman olduğu için x eksi üçü yazabilirim. Buradan da y eşittir. X eksi üç eksi dört öbür tarafa artı olarak geçti. Artı dört oldu. Yani y eşittir x artı bir bizden istenen doğrunun denklemi oldu. Ya da bunu başka bir şekilde x eksi y e, x eksi y artı bir eşittir sıfır şeklinde de bulabileceğiz. Evet, alabilirsiniz hemen bunu da. İkinci sorumuzda A noktası iki virgül bir ve B noktası da sıfır virgül iki. Bu noktalardan geçen doğrunun yine denklemi isteniyor. Denklemi bulmadan önce önce bir eğimi bulalım. M A B dedik. Ne yapıyorduk? İkinci bileşenlerin farkından birinci bileşenlerin farkına oranını buluyorduk. Yani sıfır eksi iki. Buradan ikiden bir çıktı, bir kaldı. sıfırdan iki çıktı, eksi iki. Demek ki eğimimiz M A B eşittir eksi bir bölü iki çıktı. Peki denklemimizi bir bulalım. Denklemi nasıl yazıyorduk? Y eksi y bir. Bu sefer hangi noktamızı alalım? Fark etmeyecek. Yani isterseniz bunu alabilirsiniz, isterseniz bunu. Yine A'yı alalım. Y eksi y bir, yani y eksi bir eşittir M çarpı eksi bir bölü iki çarpı x eksi x bir. x birimiz de iki idi.
Şimdi burada y'yi yalnız bırakabilirim. Diğerlerini öbür tarafa atarak çıkartabilirim. Y eksi bir eşittir. Eksi bir bölü iki x. Eksi ile eksinin çarpımı artı. İkiler sadeleşirse artı bir olacaktır. Eksi bir diğer tarafa geçtiğinde artı olarak geçecek. Eksi bir bölü iki x artı bir ile birin toplamı da iki olacak. Bakın doğru denklemimiz bu şekilde bulunabilir. Ya da x, y ve sabit sayının bir tarafta olduğu, yani sıfıra eşit olduğu diğer denklem tipini de yapacak olursak o zaman ne yapabilirim? Her tarafı bir iki ile çarpalım. Bakın e, iki çarpı y eşittir. Diğer tarafı da iki ile çarpacak olursam burada eksi x kalacaktır. Burada da artı dört olacaktır. Hepsini diğer tarafa attık. X artı iki y eksi dört eşittir sıfır. Yine bizden istenen ifade. Şöyle her yana iki ile çarp diyelim. Ondan sonra her tarafı iki ile çarptığımızda maksat kesirli sayıyı ortadan kaldırıp x'e başındaki sayıyı bir e, tam sayı olacak şekilde düzenleyip ondan sonra ifademizi rahatlıkla bulabildik. X artı iki y eksi dört eşittir sıfır yine denklemimiz. Herhangi birisi bizden istenen denklem koşulunu sağlayacaktır. Yani böyle de bulabilirsiniz, böyle de bulabilirsiniz. Evet, bu soruyu da alabilirim, alabilirsek. Üçüncü soruda analitik düzlemde verilen D doğrusunun denklemi yine bizden isteniyor. A ve B noktaları A bire üç, B dörde yedi. Yine eğimi bulalım. Öyle değil mi? Eğim M, A, B diyecek olursak. İkinci bileşenler farkı yedi eksi üç bölü birinci bileşenler farkı dört eksi bir. Burada dikkat edeceğiniz şey, önce hangisini çıkarttıysak bir sonraki, yani paydada da yine ondan diğerini çıkartacağız. Yani buradan burayı, buradan burayı çıkarırsanız işarette bu sefer ters işlemi bulmuş olursunuz. Yani e, pozitif çıkacakken negatif çıkabilir. Yani sonuç yanlış o zaman e, bulmamıza neden olacaktır. Şimdi yediden üç çıktı, dört kaldı. dörtten bir çıktı, üç kaldı. Demek ki bizden istenen eğim dört bölü üçmüş. Peki, şimdi ne yapacağız? Verilen denklem bizden isteniyordu. Tamam, denklemi yazalım. Yine y eksi y bir. Ee, A noktasını yine alalım. Denklemi yazarken eğimimiz dört bölü üç. A noktası da bire üç. Yani eğime verilen ve bir noktadan geçen, e, bir noktası bilinen doğrunun denklemini bulurken kullandığımız denklem. Neydi? Y eksi y bir, y eksi üç eşittir m dört bölü üç çarpı x eksi x bir. X birimiz de birdi. Değil mi? Y birimiz x birimiz.
Peki buradan e, her tarafı üç ile çarpacak olursak bakın burası üç y eksi dokuz eşittir. Maksat paydayı yok etmek. üç ile çarptığımda burası dört çarpı x eksi bir olacaktır. <clears throat> dördü içeriye dağıttığım zaman bakın üç y eksi dokuz eşittir dört x eksi dört. Y'yi ve eksi dokuzu diğer tarafa atarsak sıfır burada kaldı. Bakın dört x eksi üç y eksi dört artı dokuz oldu. Ve bunu da artık şöyle yazabilirim. dört x eksi üç y eksi dört artı dokuz daha artı beş eşittir sıfır. Yine bizden istenen doğrumuzun denklemi olarak çıkacaktır. Evet, bunu da alabilirsiniz. Şimdi gelelim dersimizin son örneğine. Dördüncü soruda köşe koordinatları bu sefer üç tane nokta verilmiş. A iki virgül iki, B dört virgül üç ve C de iki virgül üç olan A B C üçgeninde B C kenarına ait kenar ortayın denklemi bizden isteniyor. Ha, şimdi B C kenarı dediğine göre o zaman biz ne yapacağız? Ee, B C'mizin öncelikli olarak orta noktasını bulacağız. Çünkü B C kenarına ait olan kenar ortay denklemi isteniyor. İsterseniz bir üçgenimizi bir çizelim. Şöyle rastgele çizeceğim üçgenimi. Şimdi A, B, C. A noktası iki virgül iki, B noktası dört virgül üç, C noktası da iki virgül üç olsun. Bizden B C kenarına ait kenar ortay isteniyor. Şimdi kenar ortay dediğine göre o zaman tam orta noktadan geçmesi gerekiyor. Onu da kırmızı ile gösterelim şöyle. Kenar ortayımız bu. Öyle değil mi? Mesela şuna K diyelim. O halde A K üzerinden geçen doğrumuzun denklemini bulmaya çalışacağız. Yani öncelikli olarak A K'dan geçen doğrunun eğimini bir bulalım. Daha sonrasında da denklemini bulalım. Ama tabii ki bu arada K noktasının koordinatlarına ihtiyacım var. Öyle değil mi? Bakın şimdi koordinatlarını bilmiyorum. Ee, iki noktanın tam arasında bulunan orta noktayı bulurken ne yapıyorduk? Bakın K noktası birinci bileşenlerinin toplamının yarısı, ikinci bileşenlerinin toplamının yarısı da onun ikinci bileşeni olacak. Yani üç ile üçün toplamının yarısı da diğerinin ikinci bileşeni olacak ki ne oldu? altı bölü ikiden üç, gene altı bölü ikiden burası da üç çıkacaktır. Yani üç virgül üç bizim K noktamızın koordinatları olacaktır. Ha, şimdi K noktası belli. Peki A noktası da belli. O da iki virgül iki. O zaman ikinci bileşenlerinin farkı üç eksi iki. Birinci bileşenlerinin farkı o da üç eksi iki. Yani bir bölü birden bir çıktı. Eğimi bulduk. Eğim bir. Peki denklemi yazalım şimdi.
A K üzerinden geçen doğrunun denklemi ya da kenar ortayın denklemi. Gene aynı eğim belli. Bir noktası, ister A noktasını kullanalım, ister K noktasını kullanalım, fark etmez. İsterseniz A noktasını kullanalım zaten. Y eksi Y bir yani iki eşittir M eğim bir çarpı x eksi x bir. x birimiz de iki. Bir etkisiz eleman olduğu için burası x eksi iki. Burası yine y eksi ikidir. Bakın şimdi dikkat. Eksi iki, eksi iki. Her iki tarafta eksi ikiler var. Yani eksi iki öbür tarafa attığınız zaman şöyle olacak. X eksi iki artı iki olacak ki bunlar gidecek zaten. Y eşittir x. Bizden istenen kenar ortayın denklemi olarak bulunacaktır. Evet, bu sorumuzu da alabilirsiniz. Dersimizde eğimi ve bir noktası bilinen doğrunun denklemi ve ardından da iki noktası bilinen doğrunun denklemiyle ilgili sorularımızı böylece tamamlamış olduk.